Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde sizlere işte o beklenen andan geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane video çektim. Onda 5-4 yendim, uzun sürdüğü için atamayacağım. 5-4 yendim ama. Şimdi 5-4, o dedi 10 yapan kazanır. Ben de tamam dedim. Arkadaşlar bir de o hile yapmış. Ben normal tahta sandıkla geldim. O da şeyle gelmiş, bunlarla. Tüm bak bunlarla gelmiş. Ben diyorum bu çocuk. Aha orada orada. Bekle bekle bekle. Çakacağım. Sana sana. Hadi be. Bir kodum uçtu. Lan. Hı hı. Üf. 6-4. Nereye hile lan? Yalancı. Kendine hile yapıyorsun, bana hile diyorsun lan. İstediğin kiti seç. Aha geliyor. Ne ara seçti lan kitini? Kanka gizli arenadan Apple'ını almayı unutma.
Şerefsiz.
Sensin lan şerefsiz. Aha bak arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Za.
Ne demiş? Oğlum o ölüm onların bıraktı lan. Kanki bak git oradan istediğini al, gizli arenadan Apple'ını almayı unutma. Ben seni uyardım, mahallede de bana hack deme. Arkadaşlar sonra bana mahallede hack diyor ya. Lan. GD. Arkadaşlar ben hile yapmadım. O bunların kendi benden habersiz aldığı şey. Ezan okunuyor Allah bu arada. Şimdi yakalayacağım o şerefsiz. Dur, dur, dur. Yeterince zaman tanıdım ben sana. Vay şerefsiz. Tamam helal, çok sağ ol. Geri. Vah, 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 vah.
Diriri. Diriri diriri. Diriri. Arkadaşlar kavgada görüşmek üzere. Arkadaşlar kaçtı gördüğünüz gibi. Aha yine girdi. Efe. Dur. Efe. Dünyadan Efe'ye. Oğlum hadi lan. Arkadaşlar bu online önce görüşürüz. Arkadaşlar karşılaşma başladı. Mal mal bana dalıyor. Ama sen kimsin lan? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır, ne vuruyorsun? Hadi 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 vur vur vur. <laughs> Allah'ım bu ne lan? Git al git al hadi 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 git git. Acıdım lan acıdım. Arkadaşlar ben bunu nereden aldım diyorsanız. Şimdi bu bana hile yapmış, tamam mı? Ondan sonra gitmiş bunları almış. Beni öyle öldürmeye çalıştı. 5-4'ten 8-4, 5-4'e böyle geldi, tamam mı? Ondan sonra şu bana şey yapıyor. Nasıl desem, bu hangi kit aldı? Steve. Oğlum sen kimsin lan? Ha? Gel gel. Tipe bak. Gel gel. Brian gelsin gel hadi. Dur bir dakika. Hadi vur vur yaz kaldı. Ağlama ağlama. Üç gün kaldı bayrama. Ağlama yavrum ağlama. Çivay büyümüş de bana vuruyor ha.
Arkadaşlar o kitini alsın, ben dönerim. Arkadaşlar başladı, bu mal görünmez oldu. Ama ben seni görünmez olsam bile alırım. Şurada şurada. Aha. Bekle bekle. Dur. Dur bir dakika, nerede? Ha, bana arkadan vuruyor ha. Şerefsiz. Bitti. En güzel PvP'ci benim. Evet arkadaşlar, biraz sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Dur şöyle bir yazalım. Ona dur lan, ne vuruyorsun lan? Hadi vur vur canın biraz. Hadi bir kere öldür. Bir kere öldür, bir kere. Vay, bir kere. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. Evet arkadaşlar, bir daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.